Yunus sen misin?
Evet.
Ne yapıyorsun Yunus?
İyiyim, siz nasılsınız?
Anladın mı bizi?
Hayır.
Geçen hafta beraber oynadık.
Hepinize selam arkadaşlar, ben Yunus, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ta Sage oynuyoruz arkadaşlar. Ortalama altın bir Elo'dayız. Bakalım başımıza neler gelecek ve bu arada e, fark ettiniz mi bilmiyorum, birkaç gündür stok video atıyorum. Onun için girişleri sonradan yapıyorum arkadaşlar. Neyse, lafı çok uzatmadan videoya geçelim. Bu arada Discord adresimize gelmeyi unutmayın. Açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz.
Yunus sen misin?
Evet.
Ne yapıyorsun Yunus?
İyiyim, siz nasılsınız?
Anladın mı bizi?
Hayır.
Geçen hafta beraber oynadık. Ben seni taşıdım. Nasıl unutursun beni? Bak kırıldım şimdi.
Aa.
Aa, hatta dedim ben YouTube'da yayın yapıyorum dedi.
Ben- Ben bir, Bir şey, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Efendim, efendim.
Elmasa kadar çıkma videosu bilmem ne yapıyorum dedim. Ben de dedim ben normalde elmasım ama işte bayağıdır oynamadım. İlk başta falan filan dedim.
Bunlar ne anlatıyor ya?
Hatırlamıyor musun harbi?
Sus.
Yok, hatırlamıyorum.
Çok kırıldım. Ben sana kalbimi vermiştim.
Av vakti. Düşman görüldü.
Görüş sağlıyorum.
Dolduruyorum.
Şöyle sevilsek yeter be.
Kanka şu an ismim de yazıyor ya, oradan girip bul buldular bence.
İyileştiriyorum. Çanta yolda.
Abi otuz vurdum, iki even var.
Spike taşıyıcısı
Dolduruyorum.
Birisi ben tarafı.
Duvar kuruldu.
Geçme lan oraya. Aa, bomba nerede?
Şahin uçtu.
Dinlen. Dolduruyorum.
İki even.
Spike bende.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Öldü. Dolduruyorum.
Nice. Sage oyuncu ya.
Ebenin ama.
Love.
Yolumuza çıkmıştın.
Yunus şey diyeceğim. Kanka senin normalde kümen ne? YouTube'da öyle videolarını gördüm
Pink'ten galiba.
Plat iki.
de.
Şok oku.
Çok iyi.
Tamam.
Helal be. Öldü öldü.
Geri dön.
Ö öldü öldü lan.
Elini kapatalım.
Temizlendi.
Nice.
Abi nasıl?
Bugünün bir canı var.
Ultim hazır. İyileştir ekibim.
Bomba dostum yolda.
yetmiş dört yedi Sage.
Aa, Sky da can veriyordu, doğru.
Şahin uçtu.
Helal.
Başka?
Burada da var.
Adam bir canı var be.
<laughs> Düşse ölecek oradan.
Harbiden.
Ha.
Ayakta kalan son oyuncu.
doğru. Ah be.
Son otuz saniye.
Ah be.
Bu beni üzdü.
Dolduruyorum.
Çık buradan ya gel.
Tam isabet.
Helal be.
Hadi hep beraber.
Var bir tane.
Son otuz saniye.
Rakip öldürüldü.
Dolduruyorum. Ekibim.
Görevin daha bitmedi.
Son on saniye.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Helal be.
Helal takım. Emre sen vuruyorsun ha. Uf.
Ha.
Videodan videoya gelişme var. Ha?
Var mı bana alan?
Önceki videoda da böyle ortadalardaydım.
Sağ ol.
Olsun bir en azından <laughs> şu an üçüncü sıradasın.
<laughs> Sonra sonuncu.
Bomba dostum yolda.
İş daha var.
Orada.
Dolduruyorum.
Aa adam çözüyormuş lan.
Bombayı çözmeyi deniyormuş, kıyamam.
Senin için.
Ben kaldım.
Abi City'de. Pardon City'de.
yüz yirmi.
City yani.
Silindi.
Bir.
Dolduruyorum.
Neredeyiz ama?
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim.
Aga ben kayboldum.
Neredeyiz?
Ben kayboldum.
Ayakta kalan son oyuncu.
İki Vent. Ben de kayboldum. Aim falan kaydı gitti ya. Aynen bunun gibi oldu.
Oğlum.
Heaven'da var.
Çok oku. Çok
Oğlum ping'e bak ya.
İki tane var.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Bariyer kuruldu. Spike yerinde.
Kaldıramazsın, teksin.
Heaven atladı.
Helal olsun.
Nice be.
Eyvallah.
Nice be.
Bariyer kuruldu. Şahin uçtu.
Birisi bizim base'den dönüyor.
Dostum yolda.
Haberiniz olsun, arkalayacak.
Burası.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Bitmiştir.
Çok oku.
Ben onu kaldıracağım.
Heaven var.
Çok oku.
İyileşsin ekibi.
Dolduruyorum.
Görevin daha bitmedi.
Görüş sağlıyorum.
Ne kaçırdım?
Düşman görüldü.
Şeyde B tarafı Herhalde ama
Orada. Bir düşman kaldı.
Aynen.
Dolduruyorum.
Helal.
Görüş sağlıyorum.
Kal orada.
Öldü lan adam.
Çekilin yolumdan.
Heaven.
Çok oku.
Gözleri
Nerede hemen?
Uç bakalım.
Geliyor. Kaçın bence. Toprağa dolduruyorum.
Oğlum ben nereye gittim?
Şurası.
Kalbime.
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
Neyse satmıyorum, gel.
Spike yerinde.
Düşman görüldü. Bu sonuncusuydu. Hala
Spike nerede Yunus?
<laughs> Yunus.
Sağa geçti, sağa geçti.
Ağzına sıçayım, arkam vurdu.
elli dört Jet'e.
Dolduruyorum.
Şimdi ananı laciverde boyadım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arka.
Lanın dağım. Bırakmayın kendinizi.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Şurana dikkat.
Tam kafada.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum. Oy.
Helal be.
Helal be.
Adamların orada hakkını karıştırdım hemen.
Yüzüme bak.
Bir indim aşağı, çıktım yukarı, bir şeyler yaptık.
Unutma. Duvar
Düşman görüldü.
Duvara güzelliğine bak.
İyi savaş.
Kaç kaç kaç.
Yerleştirildi.
Bir tane burada adam var C T'de.
Düşman görüldü.
Dur burada.
Ne oluyor lan?
Ayakta kalan son oyuncu. Ucuzcu.
Evet.
Videonun burasını kes.
Şey şey ma mouse şey oldu.
Baştan alıyoruz.
Arkadaşlar hoş geldiniz <laughs> falan diye. Buradan başlatıyormuşum.
Aynen.
Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak. Şerefsiz.
Mid sağ var.
Av başladı.
Ya yok.
Bariyer kuruldu.
Mid var mid.
Dönüyorum.
Geliyorlar.
Daha var. Aa, of.
Düşman silindi.
Bir tane daha olacak.
Bomba bende.
Bir tane daha olacak.
Boş ver olsun. Gelme gelme.
Görevin daha bitmedi.
Hey! Ara ve dur.
Bir düşman kaldı.
Aa, aşağı.
Spike burada. Burası. İşimiz bitmiştir.
Helal. Nasıl aldırdım hele? Bakıyorum bomba arkada bırakmışlar. Dur vurayım şunları dedim. Mid sağ var yine.
Bariyer kuruldu. Ah!
Yine buradalar ya.
Helal oğlum.
Spike yerleştirildi.
Arka taraf var.
Düşman görüldü.
Görüş sağlıyorum.
Daha çok çalış.
Öldü arka. Üstte var. Ya. Aşağı atladı sağ taraf.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tek yedim.
Bir düşman kaldı.
Çaktım.
Aynen orada.
Orada evet.
Ultin var.
Lan sıksaydım bari.
Ha.
Bilgisayarı gitti herhalde.
Yok edin.
Ah be. Ya şu efektler var ya Killjoy'un çok kötü oldu.
Ah be.
Beni engelledi ya, göremiyorum öyle. Zaten gözüm kör ama.
Bir düşman kaldı.
Bombası var, belki alır. Sağında. Ne yapıyorsun?
Heaven, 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 cam, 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 cam girdi, girdi içeride.
Kanka pingin o kadar yok yani, abartma.
Atladı sol.
Ne yapıyor?
Ah be.
Ya maçın şu duruma gelmesinin tek sebebi şu e, Thor bir el kaybetti ya. Clutch.
Çekin bu el. Yapacak bir şey yok.
Ama sesi niye verdi? Zıplama sesi. Düşme sesi verdi ya adam. Düşman görüldü. Spike burada. Devam var.
Bir düşman kaldı.
Bir daha var.
Girdi saydı.
Hızlı bittiği için şükret.
Helal be sana. Thor beni baitledi ya.
O parazitler burayı geçe...
Atlama sesi verdi oraya. Harbiden be.
Mid var.
Duvar kuruldu.
Nasıl lan?
Düşman yerde.
Keşke sıkmasaydım.
yüz yirmi.
Helal.
Can var mı?
Yok. Ha, keşke sana vereyim. Şahin uçtu. Görüm. Orada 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 adam orada.
Ya seksen
Geliyor. Kaçın bence.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kırıl.
Şaka mısın ya? Ha bunlar da volek mi var? Bu ne? Bu ne oğlum?
Ne maşallah.
Hmm. Düşündürücü.
Adamlar kafama vurdu.
Duvar kuruldu.
Aa temiz.
Evet, evet, girdi.
Burada birileri var.
Kör.
Oo oynuyorlar.
Kör.
Kaçıncı Şahin lan bu?
Burası.
Orada.
yüz sekiz.
Ya. Peki adam nasıl beni vuruyor?
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Hep de bu çocuk kalıyor, fark ettin mi?
Biri gitti.
Benim nok mu açtın, ne yaptın lan? Hile açtı bu herhalde, bu ne? Dash attı.
Bariyer kuruldu. Yük kalmadı.
Helal.
Mid'de bir.
Yük kalmadı.
Oğlum adamı görmüyorum nasıl?
Bir düşman kaldı.
Helal be.
Helal.
Savunucular kazandı.
Adım adım ileri.
Aa ne biçim maçtı bu ya. Güzeldi güzel. Altın iki oldu bu hesapta. <laughs> Şaka gibi.
Önemli derecede yükseldi diyor. A- olamadı altın iki.
Ah be, seni de yaparız. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Esenlik kalın. Görüşürüz. Bay bay.